Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum. Şöyle elimde jüt ipim var. Şöyle bir küçük kavanozum var. Bunun şöyle dış kısmına güzel bir şey örmek istiyorum. Örgü yapmak istiyorum. Çok basit. Önce sık iğne yapıyorum. Şöyle 4-5 tane zincir çekip başladığım yere dönüyorum ve şimdi sık iğne devam ediyorum. Şu kavanozun altına kaplayana kadar sık iğne devam ediyorum. Bazı yerlerde arttırarak devam edeceğim. Düz bir şekilde buraya.
Şimdi sıra sonuna geldim arkadaşlar. Altına göre şöyle kavanozumun. Şimdi iki zincir çekip üzerine alıyorum ve hemen yanındaki yuvaya batıyorum ve iki defa da çekiyorum. Şöyle üzerine alıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Yuvaya şöyle iki defa da çekip bir, iki zincir çekip üzerine alıyorum ve hemen önündeki yuvaya batıp 3 defa da, pardon 2 defa da çekip 3 defa trabzan yapıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Kapatıyorum ve 2 yuva sonra batıyorum ve yine aynı şekilde iki defa da çekiyorum. Üzerine alıp aynı yuvaya batıp iki defa da çekiyorum. 3 tane trabzan yapıp arada iki zincir çekip tekrar üzerine alıyorum ve bir önündeki yuvaya batarak şöyle 3 defa aynı yuvaya batıp 3 trabzan yapıyoruz. 2 defa da çekiyorum. Böylece sıra sonuna kadar devam edeceğim. Bakın sıra sonuna kadar geldim, birleştirdim buraya. Şimdi bu şeyin içerisine geçeceğim arkadaşlar. Şu aradaki boşluğa geleceğim ve şuraya hemen şöyle bir sık iğne batmak istiyorum. 2 tane.
Ve şu ortaya geliyorum. Şimdi şöyle ortaya geldim. Aynı şekilde devam edeceğim. 1, 2 zincir çektim. Üzerine aldım ve iki defa da çekiyorum. 3 tane, 2 tane yaptım. Bir tanesi şu zincir olduğu için zaten 3 yapılmış oldu. Araya 2 zincir. Şöyle kapatıyorum ve şöyle diğer yanına geçiyorum. Arttırma, eksiltme diye bir şey yok. Tamamen düz gideceğim şöyle. Tamamen kavanozumun dışına göre olacak şekilde şöyle öreceğim. Böyle devam edeceğim. Şimdi son 4 sıra yaptım arkadaşlar. Bakın böyle hiç eksiltme, arttırma yaptırmadan çok güzel bir şekilde böyle kalıp gibi oluyor. Harika. Ben bu modeli çok seviyorum. Şöyle bakın. Gayet güzel oldu. Şimdi son modelini koyacağım, yapacağım arkadaşlar, öreceğim ya arkadaşlar. Şimdi son şeye geldim. Şimdi bitiriyorum hani şey olarak. Alt sıralarını. Evet. Şimdi şöyle kapatıyorum şuradan.
Yine buraya geliyorum. Şu ortadaki zincirin boşluğuna geliyorum. 2 zincir çekiyorum. Şimdi burayı dolduruyorum. Şu boşluğu dolduruyorum. Şöyle bakın. Şurayı dolduracağım. Üzerine alıyorum. 2 defa da çekiyorum. Kaç olmuş? 3, 5, 6, 7, 8. Bakayım 8 nasıl oluyor? Şöyle kapatıyorum. Ortaya batıyorum. Şu boşluğa, iki modelin arasına boşluğa şöyle batıyorum. 4, 6, 8. 8 defa batmışım. Şöyle. Ortaya battıktan sonra şöyle kapatıp şöyle yine kapatıyorum. Şöyle yine tığımı alıyorum, ipimi. İki defa da çekiyorum. Arkadaşlar ben sadece kendime şey olarak yapıyorum. Yani kendime dekorasyon, ufak tefek şeyler, böyle şeyleri yapıyorum. Kendi evim için yapıyorum yani. Hani sizlerle de paylaşmak istiyorum. Yani çok profesyonel değilim ama yıllardır tabii ki yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar ufak tefek hatalar olabilir. Kusuruma bakmayın. Şöyle 7, 8 kapatıyorum ve ortadaki boşluğa batıyorum. Yine kapatıyorum. Üzerine alıp tekrar yine boşluğa, şu yuvaya geliyorum. Dolduruyorum burayı. 8 tane. Şöyle göstereyim. Bakın.
Ben bu modeli çok seviyorum. Şimdi buraya sıra sonuna kadar böyle bu modeli yapacağım arkadaşlar. 8 tane trabzan yapmış olduk her yuvaya. Şöyle boşluklara battık. Şimdi ben bunu bitireyim. Şimdi sıra sonuna geldim. Şöyle ortaya battım ve şimdi şurayı bitiriyorum, kapatıyorum. Şöyle kapattım. Şimdi burayı kesiyorum. Evet, şimdi buraya şey öreceğiz arkadaşlar. İp geçireceğim ben buraya şimdi. Şimdi sıra sonuna geldim. Şöyle ortaya battım ve şimdi şurayı bitiriyorum, kapatıyorum. Şöyle kapattım. Şimdi burayı kesiyorum. Evet, şimdi buraya şey öreceğiz arkadaşlar. İp geçireceğim ben buraya şimdi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.